Ee, bir dakika hemen şöyle bir anlamına gidelim. Ee, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Normalde ya bugün başlamayacaktık, başlamayacaktık önceden. Önceden ben bir para işte bir hesap açmıştım. Video çekmiştim ancak o videoların kayıtları falan silinmiş yanlışlıkla. O yüzden bugün yeniden bugün yeniden bir sıfırdan Squad Busters serisine başlayacağız ama bu hesap değil. Bu benim yeni hesabım. Ana hesabım bu benim. Yeni hesap değil. Şöyle yapacağız. Ee, dükkandan bir şeyler aldım ve Colt artık... Lan ezan okunuyor. Ses geliyor mu ki? Ben kapıyı bir örteyim bekleyin. Evet, ben kapıyı örttüm. Arkadan gele ses geliyor olabilir. Çok takmayın. Öncelikle buradan Colt'un bir tane kostümü çıktı. Dükkandan aldım. Çıkmadı aslında. Şimdi şöyle yapacağız. Colt'u üç, üç yıldıza evrimleştiriyorum hocam. Brawl Stars'taki Colt'tan üç yıldızlı Colt ve Supercharged isimli bir başarım açtık. Şunları da hemen evrimleştirelim. Hocam bu ne? Şuradan bir sandık süper büyük. Buradan da on iki Colt geldi amına koyayım, bu ne? Bir de e, oyunda megalar vardı. Megalar da kostüme dönüştüğü için buradan El, El Tigre'yi alacağım. Artık megalar yok galiba. Aynen. O halde hemen ben şimdi ana hesabıma geçeyim. Ve orada çekime başladım ama önce bunları alayım. Ne çekimi? otuz bir çekimi. Ve buradan da ifade paketi güzel. O halde ana hesaba, o, o halde e, sıfırdan Squad Busters çekeceğimiz seri hesaba bir geçelim. Selamünaleyküm dostum. Eğer e, video zevkini bozduysam özür dilerim ancak e, videoya başlamadan önce, videoya geçmeden önce bir önce dilencilik, dilenciliğimi yapmam gerekiyordu. Geçenlerde bir kulüp açtık. İsmi Wojakistan. Ve sizin, ve sizin bu kulübe katılmanızı rica edeceğim. Çünkü iki güne Mega Kumbara başlıyor. Aynı şekilde Sünger Bob event'e event'e geldiği zaman El Pir, Sünger Bob El Primo bedavaya verecek. Ancak tabii ki de tamamen bedava değil. Kulüplerde biliyorsunuz geçenlerde bir Godzilla etkinliği gelmişti ve ve kulüplerde bir bar vardı. O bar dolunca da Godzilla baz verildi herkese. Aralarda elmaslar falan verilmişti. El Primo da böyle olacak.
Ama e, bizim kulübümüzde sadece bir kişi var, o da o da benim. O da benim, evet. Eğer ki bir kul o yüzden sizden Wojakistan'a gelmenizi talep edeceğim. Cem, Cem bundan sonraki çoğu videoda aralıksız bu video bu kulübün reklamını yapacağım. O yüzden Drew'in de dediği gibi if you're not in a club, join a club. Peki o club hangisi? Tabii ki de Wojakistan. Siz videodan sonra işte kulübe katılırsınız. Bu arada yorumda arkadaşımın arkadaşımın kanalının linkini bıraktım. Ona tıklayın, ona da abone abone olun işte. Yorumda Insta var, Discord Insta var, TikTok var, Discord ismim var. Sonra Brawl Stars I D'm vardır belki, bilemiyorum. Yazmış, kanalın linki var. Abone falan olun, bir şeyler yapın işte ya. Sevindirin şu zavallı çocuğu. Geçen Brawl Stars'a girdi dedi bana. Kanka benim reklamı yapsa Allah rızası için falan. Ona da bir şeyler yapın siz hadi. Delireceğim. Delireceğim oğlum. Delireceğim. Ne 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 diyorsun amına koyayım? Bak hızlıca anlatıyorum. Tavuğu açtık yoldan. Tamam mı? Bir kutu açtık. Dynamike çıktı. Dynamike'ı şu an Brawl Stars'taki haline getirdik. Colt'a bu kostümü açtık. beş seviye yaptık Colt'u. beş tane Colt yaptık. El Tigre'yi açtık. Bir, bir maç attık. O ikinci olduk. yüz yetmiş altın galiba. yüz yetmiş altı altınla ikinci olduk. Ve burada şu, şu an on bir biletimiz var. Elmas yolu açıldı. Tamam, ben bir, bir kaydı durdurayım. Kaydedeyim bunu, sonra kay sonra gidiyor. Merhaba. Tamam. Hemen oyuna, hemen oyuna başlayacağız. Her şeyi anlattım. Hemen oyuna başlayalım. Savaşçı Vadisi'nde devler, ağaç devler. Ne? He tamam biliyorum. Böyle canavar gibi ağaçlar var etrafta. Onları ye yenebileceğiz. Ve bunları ve onları Greg elmaslara dolu ağaç devler haritada dolaşıyor. Güzel. Bu sefer de hocam uzakçı kartlarla oynayacağız. Bu hesap şeyi açtığımız için e, bize adını unuttum ya karının. Okçu kraliçe var değil mi? Hocam uzakçı kartlar yok. Hocam uzaktan saldıracağım ben hocam. Dynamike versene ya bana, ne güzel. Daha yeni şey yaptık zaten. Ulaş Pro amına koyayım, nasıl öldün hemen? Bu bastırma mı lan?
Uzaktan saldıracağım. Amına koyayım. Dynamite'ımı ver.
Misin? Bisiklet kaskı ne kadar pahalı biliyor musun? Verir misin kaskımı geri?
Tamam, yapamayacağız öyle bir şey amına koyayım. Bana bari bir Greg ver amına koyayım. Koyayım, tamam. Greg ver. Hadi kır hocam ağacı. Ma- Barbar sen ne yapıyorsun amına koyayım? Lan barbar dans ediyor.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde. Şimdi eller havaya.
Dans tek, dans da havalı bak. Havalı dans ediyor. Aa, oğlum seni alacağım. İn, in, inandım. İnandım ve aldım. İşte Türk inancının gücü budur amına koyayım. Bir de şunu füzyonlayacağım. Öl. Öl. Tamam. Önceki bir kayıtta N-word söylemiştim. İyi ki o kayıt gitti amına koyayım. YouTube ban atabilirdi bize. N-word'ü söylemiştim. Yanlışlıkla. Ağzımdan kaçmıştı. Bir arkadaşım ar bir arkadaşım arkadaşının şeyinde yayınında N-word söyledi ya, çocuğun kanalı kapanmış amına koyayım. Bana da olmasın. Sarmaşıklara gitmeyin hoşlar. Lan iskelet. Ben de bu iskeleti bizden sanıyorum he. Takip ediyor oç. Takip ediyor oç. Bizden sandım. O kim? Biri bana ok mu attı? Duaşat. Duaşat T T. Duaşat T T gel buraya. Bu ne? Anneni kim? Bu ne? Aha Dynamite. Kaboom! At oğlum. At oğlum. Yaşlandı bak. Birkaç saniyede yaşlandı adam. Hocam yepyeni sen yok ettin de yani onda benim daha çok hakkım var. Hızlı atakın abanın abi abanın. Güzel öldürdük bunu da X X V V V. Bu ne biçim isim amına koyayım ya, adam gibi isim koysana. Gel. Gel buraya. Gel. Gel.
İmdat. İmdat. Ben birinci miyim hocam? Birinci miyim? Birinciyim. Soktuk mu? Soktuk mu? Soktuk mu? Okçu kraliçeyi al. Oğlum kayıt burada gitmiyor. Ana menüde durduk yere gidiyor ya. Çok ilginç. Tamam. dört, iki, bir, sıfır. Soktuk mu? Soktuk mu? Soktuk mu hocam? İlk beş serisi ile birlikte bir tık alıyoruz hocam. Sandığa bir kere tıklayabiliyoruz. Yani sandığa artık altı kere tıklayacağız. Bari adam gibi bir şey ver ya. Yeni karakter ver. Sıhhiye ver. Ben diğer yanındaydık diye hatırlıyorum ama. Cadıyı alalım hocam. Evet, yeni karakterimiz cadı. Arka arkaya iskelet çağırırmış, çıkarırmış. Bu ne? Aa, bu ne? Burada.
İfade şey yapabiliyormuşuz. Bir takımı yok edince mesela bu olsun böyle. <laughs> Şey böyle ağla ağla anlamında. Bir boss yok edince yapabiliriz, yapabilirim. Yok edilince ağlayan koltuğu takalım hocam. Füzyon olunca şu cadı olsun böyle. Cadı bizi füzyonluyor, füzyonluyormuş gibi. Füzyonluyormuş ne amına koyayım. Birinci sıra olunca bunu, ilk, ilk beşe girince de bunu takalım hocam. Hatta ilk beşe girince bunu takalım. Karışmasınlar.
Şimdi hocam bana ne? Bu ne? Dayanamak. Dayanamak figürü gelmiş bana. otuz dört karakterden on tane karakter varmış bize şu an. Çok iyi. Ben hemen bir kaydı durdurayım gitmesin. Evet arkadaşlar, kayıt durdu. Kayıt durdu tabi. Duracak her seferinde. Durmazsa zaten aklı kalır. Ben e, bir takım öldürdüm. E, bizim şu Dynamike emote'u oynadı. İşte şu an birinciyiz <laughs> falan. Pek bir şey olmamış gerçi. Bir tane Meredith diye bir adam vardı. Bana saldırdı. Az kalsın ölüyordum. Bana saldırdı. Az kalsın ölüyordu. Kaçmaya başladı. Yakalayamadım. Ama ben ondan intikamımı alacağım. Bak L D Squad gel buraya. Sen benim, senin ismin bana Meredith'i çağrıştırıyor. Çünkü e, Squad e, bir dakika lan. Bilmiyorum. Garip bir ismin var. Bana Squad bana Meredith'i çağrıştırıyor. O yüzden öl.
Lan ben bir dakika, son kalan adam o muydu? Aa vallahi oymuş galiba. Yok bir tek ya bak bak Meredith. Bak seni öldüreceğim ben çocuk. Oğlum Meredith ölmemiş ya, sona kalmış. Ender. Bir dakika. Yeni karakter mi geliyor? Yeni ya sıhhiyeci ne oğlum? Domuz binicisi ver bana. Hemen şunları alalım hocam. Video çok kısa olduğu için şimdi bir el daha atacağım. Hemen şunu da açalım bir. Tamam, buradan da beş sıhhiyeci verdi. Çok kısa oldu. Hemen bir el daha atacağım. Turbo yüklemesi. Bu ne oluyordu hocam? Anlamadım, hatırlayamadım ben. Neymiş bu? Her yerden çizme çıkıyor. Güzel. Hemen Greg'le başlayalım. Ağaç kırarız. Oo, bak. Direkt başlangıçta üç tane çizme çıktı bile. Ya bir dakika, şimdi her karakteri aldığımda bir tane üç tane çizme çıkıyorsa bu da her tavuk aldığımda mesela bir tane tavuk alabiliriz belki. Şuradan koltuğu seçelim. Bu da demek oluyor ki her tavuk aldığımda beş tane verecek. Çünkü tavuk normalde iki tane veriyor. iki, iki artı üç beş eder. Doğru muyum? Doğru muyum? Muhtemelen değilim de. Tavuk yok etrafta, bakamıyoruz. İki tane veriyormuş hocam. Bu nasıl? Nasıl? Yok lan, her her karakter açtığımızda vermiyor. Tavuk! Tavuk gel buraya. Tavuk gel. Öldür. <laughs> Bak. Barbar emotunu attım. Aga bak, böyle zayıf olanlara, saldırıya açık olanlara dalacaksın oğlum. Bu oyun böyle yani. Brawl Stars da böyle. Bu oyun da böyle yani. Yetim gördüğün mü dalacak, dalacaksın hocam. Yetim bir sakat kal iş yani hocam. Yani bu bir ve bu oyunların karşılaş... A, ne oluyor? Ne oluyor? İki boss'la bir iki boss'la V S atıyorum ya aynı anda. Şunu bir öldürelim. Öl geber. Bu kim? Ems. Ems kim? Ems kim? Brawl Stars Ems mi? El Primo'yu füzyonladım. Gel lan. Gel lan.
O da El Primo'yu füzyonladı. Bu ne? Sal beni. Me- bombamdan kaçtı. Oğlum bu... Oğlum bunun bot olduğundan emin miyiz biz? Gerçek insan olabilir bu. Vallahi diyorum. İyileşin oğlum. Aha Ems. Ems burada da karşılaştık. Ama bak kaçtı gitti, görüyor musun? Oğlum bu ne? Bu sefer ikide değil üç boss'la V S atıyorum ya. Yeter, delireceğim. Aha bak. Envion. Envion. Evoyan. Eovian. Öldüm. Öldüm ben. Öldüm diyorum. Öldüm. Aa, öldüm diyorum. Öldürdüm. Tamam. Türkçeyi unuttum ya. Delireceğim. Aha, atıcı. Öl. Geber. Aa, bu ne? Bu ne? Hı. Çık git. Hocam bu iskeletler nereye gidiyorsun ya? Ufaklık. Acaba bunların şey mi işte mesela isimleri normalde İngilizce'de Türkçe'ye mi çevriliyor yoksa oyunun yarısından fazlası Türk mü abi? Ya, baskın attı ama kurtulduk. Şimdi hemen şu sandığı açacağım. İkinci olduk bu arada. İkinci olduk seksen iki, seksen iki elmasla. İkinci olduk. Şu altı goblin geldi buradan. Şunları alacağım. Yeni sandık gelecek. iki yüz altın buradan. Evet, bu sandığı da açalım hemen hızlıca. Sıradan sandık, yani başka sandık olmuyor. Sıradan sandıktan da on barbar çıktı. Çok iyi. Hemen barbarı yükseltelim ve videoya son verelim. Artık video yeteri kadar uzun olmuştur. Eğer ki uzun olmadıysa da ben sonradan bir klip daha çekerim. Onu da araya koyarım. Her neyse, o halde görüşürüz Wojak ailesi. Aa, bu arada araya reklamı koymuşumdur da belki. Brawl Stars kulübüme de gelmeyi unutmayın ha. Sizinle böyle eğlenceli hoplamalı şeyler yaparız falan. Wojak ya. Wojakistan mıydı lan adı? Heh, Wojakistan kulübüne gelmeyi unutmayın arkadaşlar. O halde görüşürüz Wojak ailesi.